Depremden 8,5 ay sonra tandır biliği pişiriyorsun.
Eyvallah, geldim işte işlem dedim ki acık ne yapayım. Tandır bile ne yarılmış, bak patlamış, buraları hep yarılmış. Acık kalekim vardı, toprağa kattım. Onunla suladım, uy dedim. Tandırdan olacak dedim.
Bunun küpünü de mi sen yaptın?
Ben yapmadım, yok, getirip satıyorlardı.
Ha, küpünü aldın ama arada bir tamir ediyorsun.
He, tamir edeyim, sıvıyım. Şey edeyim.
Ay çok güzel kabardı.
Maşallah maşallah.
Eline sağlık. Güzel mayalanmış.
40.000 kere maşallah. Bak içi patlamış oradan, yarılmış. Sök de dağa getirdiler bana. Anam söksem kırılır gider.
Hayır, Dağa bir tane daha koysunlar.
Nerede sökem? Ha, yine yok alak dediler, biliyor musun? Dedim neden kız nereye alam? Aslında ben oğlan, ben büyük oğlan yapar. Fırın gibi yap ki diyeyim. Öyle güzel oluyor.
Başka ekmekler de pişirirsin. Hani böyle bir şeyler sürüyorlar ya taş fırın diye.
İşte ondan yapak dedim.
Banazı da yapan usta vardı. Ay çok güzel kabardı.
Maşallah.
Davul gibi oldu. Eline sağlık canım.
Torunumun şansından olsun, kabarsın. Kabarsın kabarsın anoşum yiye kıtır kıtır.
İşte çatlak olursa ısı kaybı olur.
He işte evveli de öyleydi. Yani yakayım şöyle durgudur. Ucu yanıyor gerisi duruyor. Bu değil mi ya bu ne? Hayra hikmet hese bu. Vallahi. Bir tane de uzun maşam var da onu ağır döndüremeyim elimde.
Evet, maşan küçücük.
Fındık. Minnacık. Hop.
Davul gibi dedik.
Mezar oldu.
Ama çok güzel kabardı. Ateşe yakın alt kısımları daha çabuk pişiyor. Hemen pişiyor.
Pişiyor, bir ucunu yakıyor, gerisini kızartmıyor. Ben de isteyeyim ki hepsi bir ayar ola.
Ama olur mu?
Ya bundan
Alt tarafı ateşe yakın mecburen.
Yok, bir tarafı. Ne yapsam, ne desem ben bir formülünü bulamadım bunun.
Elime ellik geçiremeyim. Yanıyor elim.
Bir kot parçası geçiriyorlar.
Yaptılar anam, vıcık vıcık oluyor, ben sevmeyeyim elimde yine. Yoksa şey etmiyorlar, eline sar değiller. Yapamayayım. Değil mi adam, ben bu dünyada elim yansın ki öbür dünyada Allah beni yakmaya. Bak.
Bir de eldiven giysen de çünkü sen hamura şey sürüyorsun.
Kelle sürtüyüm olmuyor.
Hı.
Gidelim hamur getireyim.
Birisi sürüp sana verse olur.
O da kimi bulalım? Ben dedim tek gidem de yapam, açamayayım dedim. Sonra da dedim pişirem. Sonra gülümüm dedi kız ev olmaz hep yorulursun dedi, götür getir. Neyse gel haydi dedim. Ne hayvan? Kimi bulam? Adamlar şimdi depremde bahane oldu, kara bursu oldular. Kimse yoktur Sultan.
Darmadağın oldu insanlar.
Darmadağın oldu millet. Kim var kimse yok. Kimi konteynerde, kimi başka başka memlekette. Oy oy. Pis git, git.
Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı. Gidişinle güneş söndü.